Herkese merhaba. Salihli Ticaret ve Sanayi Odası Talat Zurnacı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde İngilizce öğretmeniyim. Bu projede olmaktan mutluluk duyuyorum.
Selam, ben Mert. 17 yaşındayım. Salihli Ticaret ve Sanayi Odası Talat Zurnacı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin Sağlık Hizmetleri Bölümünün Hemşire Yardımcılığı dalında okuyorum. İlerideki hedefim iyi bir hemşire olup insanların sağlık yönündeki ihtiyaçlarını karşılayabilmektir. Bunun için elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Selam, adım Emine. Manisa Salihli Ticaret ve Sanayi Odası Talat Zurnacı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Bölümüm hemşire yardımcılığı. Hobilerim fotoğraf çekmek ve örgü örmek. İleride iyi bir hemşire olmayı istiyorum. Çünkü sağlık alanını seviyorum ve insanlara yardım etmekten hoşlanıyorum.
Merhaba, ismim Fadime. Manisa Salihli'de oturuyorum. Talat Zurnacı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencisiyim. Turizm alanında okuyorum. Yaşım 16. 10. sınıf öğrencisiyim. Arkadaşlarımla vakit geçirmeyi, kitap okumayı, araştırma yapmayı çok seviyorum. İleride olmak istediğim meslekse otel müdürü veya yardımcısı.
Ben Gamze. Salihli Ticaret ve Sanayi Odası Talat Zurnacı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Bölümüm sağlık. İleride hemşire veya iç mimar olmak istiyorum. Ayrıca hayvanları çok sevdiğim için onlar için bir barınak açmak istiyorum.
Ben Elif, 14 yaşındayım. Manisa Salihli Talat Zurnacı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 9. sınıf öğrencisiyim. Bölümüm Sağlık Hizmetleri alanı. Kitap okumayı ve müzik dinlemeyi çok severim. Hedefim ileride çok başarılı bir paramedik olabilmek.